UÇAN FİL. Bir zamanlar Afrika'nın derinliklerinde Jumbo adında kocaman bir fil yaşardı. Jumbo, diğer fillerden farklı olarak kocaman kulaklarını çırparak uçabiliyordu. Bu yeteneği onu ormanın en güzel canlısı yapıyordu. Ancak Jumbo bu yeteneğiyle övünmek yerine onu sadece iyilik yapmak için kullanıyordu. Jumbo, ormanda yaşayan diğer hayvanlara yardım etmekten büyük keyif alıyordu. Yaşlı kaplumbağayı sırtında taşıyarak nehrin karşısına geçiriyor, yüksek ağaçlardaki meyvelere ulaşamayan maymunlara yardım ediyor, hatta bazen küçük kuşları sırtında gezdirerek onlara ormanın güzelliklerini gösteriyordu. Bir gün ormanda büyük bir kuraklık baş gösterdi. Nehirler kurudu, ağaçlar yapraklarını döktü ve hayvanlar susuzluktan kırılmaya başladı. Jumbo bu duruma çok üzüldü ve ormandaki hayvanları kurtarmak için bir plan yaptı. Jumbo kocaman kulaklarını son gücüyle çırparak havalandı. Yükseldikçe yükseldi ve sonunda bulutlara ulaştı. Bulutlardan topladığı suyu hortumuyla ormana taşıdı ve kuruyan nehirleri doldurdu. Ağaçlar yeniden yeşerdi. Hayvanlar suya kavuştu ve orman yeniden canlandı. Jumbo bu iyiliğiyle ormandaki tüm hayvanların sevgisini ve saygısını kazandı. Onlar için sadece uçan bir fil değil, aynı zamanda bir kahraman olmuştu. Jumbo ise bu sevgiden ve saygıdan çok mutlu oldu. Çünkü biliyordu ki en büyük mutluluk başkalarına yardım etmekti.